İftarda misafirlerimiz var. Hazırlıklara başlıyoruz.
Ne yapıyorsun hazırlık?
Şimdi çay koyuyorum. Sen de salataya başla.
Tamamdır.
Şimdi Recep Şef salatayı hazırlıyor gördüğünüz gibi.
Bakalım.
Domatesleri güzel güzel doğruyor.
Bu salatayı
Ben görmüyorum ama siz görün. Çayımızı demliyorum.
soframızı serelim.
Örtümüzü seriyoruz bir işbirliği içerisinde.
Oldu ya.
Dur şimdi ben eşit mi diye kontrol etmem lazım.
Ayarladık.
Niye ayva yedik? <laughs> Eşit değilse düzelteceğiz. Aa, çok aşağıda burası. Biraz buradan. Niye sen o tarafa o kadar çektin ki? Bir daha bak.
Tamam. 10 numara 5 yıldız.
Evet, kaşık çatalları diziyorum. Sofraya kurma aşamasına geçtik arkadaşlar.
Helal olsun. Arkadaşlar ben arka planda çok çalıştığım için şu anda çalışmıyor görünüyorum.
<laughs> Tabii. Çok çalıştı. Evet arkadaşlar, masamız bu şekilde. Şimdi yemekleri ısıtacağız ve her şey hazır olacak. Şimdi yemeklerin altını açıyoruz arkadaşlar. Bunları da açtıktan sonra, ısındıktan sonra her şeyle iftar hazır. Hayırlı iftarlar, Allah kabul etsin.